Kolay gelsin Esra. Misafirlerine ne ikram edeceksin?
Bugün gelinlere milkshake yapacağım. Çikolatalı milkshake ama.
Sen mi yaptın?
Evet, akşam size hazırladım.
Hazır alıp sürahiye doldurmadın değil mi?
Hayır, şimdi size tarifini vereceğim. Milkshake'in içinde çikolatalı dondurma, sade dondurma var. Çikolatalı dondurmayı 3 kaşık koydum bir porsiyon için. Vanilyalıyı da, yani sade olanı da 1 kaşık koydum. Daha sonra birazcık süt ekledim, buz ekledim ve alet de onları ezdi.
Şurada kasede kocaman bir çikolata var. Onu ne yapacaksın?
Kalıp çikolata. Onunla da üstüne rendeleyeceğim.
Peki şu kaselerdeki iştah kabartan tatlılar nedir?
Onlar spoonful tatlısı diye geçiyor. Kaşık tatlısı aslında bizde. Bu şu an çok trend. Birkaç kez de eşime de yaptım. Çok beğendi. Beğeneceklerini düşünüyorum.
Aa, sunum peçetelerin de kelebekliymiş. Çeyizinden mi bunlar?
Bunlar çeyizimden değil. Bunları arkadaşım bana hediye etti. Göstereyim bir tanesini. Ona da teşekkür ediyorum buradan.
Kelebeklerle ilgili rakiplerine bir mesajın var mı?
Evet, bir mesajım var tabii ki. Bugün hepsi finalde evimden kelebek olup çok güzel bir şekilde sessiz sakin uçup gidecekler.
Oo, epey iddialısın yani. Bu arada sunumun hazır görünüyor. Ben salona geçiyorum. İçeride görüşürüz.
Görüşürüz.
Esra hadi, nerede kaldın?
Yok ya, bir saatte sunum mu gelir? Arkadaşlar her gün bunu yaşadık sürekli.
Gerçekten ya.
Bir saatte getireceksen vallahi billahi katılma. Sen evine misafir geldiği zaman böyle her şeyi bir saatte mi getiriyorsun? Hepiniz için geçerli. Ben 10 dakikada şipşak bir de kokteyl yap.
Sen de kendini övmekten yani
Sen 10 dakikada mı getirdin ya?
Ben
Sen de bir saatte
gerçekten her kapıda <laughs>
kendimi ne
getirdi.
kendini övüyorsun.
zaman övdüm?
O da bir
Kendimi
Kız diyorsun ya
saatte getirdi.
ne zaman övdüm?
şimdi bir tek siz ağır ağır getirdiniz, ben şey getirdim.
Şimdi ama hızlı yaptım,
Önce ben getirdim, önce ben yiyeyim.
Ya sen 10 dakikada
hızlı yaptım,
Ben 15 kilo döner getirdim.
getirdin mi sen?
Ben
10
hızlı yaptım.
şöyleyim,
dakikada mı getirdin
Evet
şuyum, buyum.
sen?
ama ben en azından icraatimle konuşuyorum arkadaşlar. Siz de icraat gösterseniz, siz de icraatınızla konuşsaydınız. Bu konuda
Sen 10 dakikada mı
15
tartışmaya kapalı.
getirdin sunumunu peki?
kilo döner getirmek icraat mi?
Muhatap. I don't muhatap.
Sana I don't muhatap.
Vallahi sana I don't muhatap.
En çok sana I don't muhatap.
Esra'cığım bu tatlı herhalde spoonful yanlış bilmiyorsam.
Evet.
Şu an viral olan tatlılardan sanırım.
Şu an çok viral olan bir tatlıyı yapmak istedim.
Yani şu peçetelerine hiç anlam veremedim. Buna lafım bile yok yani, diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Benim sunumumda renkli, kenarları renkli, kendisi çok renkli.
Bu ne alaka? Keşke düz olsaymış.
Gold tepsi diye eleştirmiştiniz. Renkliyle gold tepsi olur mu diye. Gold tepsi kullanmışsın, renkli peçete kullanmışsın. Ne alaka, ne alaka?
Renkli kullanmamın sebebi yani çok Yani siyah olduğu için, yani çok böyle kahvemsi tonları olduğu için böyle renk katmak istedim ben.
Siyah göremiyorum.
Kullanmak istedim.
Olmamış.
Sunumun genel olarak baktığımda güzel ama peçeten çok kötü. Renkli peçete kesinlikle olmamalıydı. Genel bakışta cam bardak, gold sunumluk, gold kaşık gayet uyumlu. Ancak tatlıyla tatlı hiçbir şekilde olmaz.
Olmaz.
İçecek tatlıysa yanındaki tatlı olmamalı.
Tuğba'cığım tatlıya tatlı olmaz diyorsun ama senin sunumunda da gördük. Kokteylinin yanında makaron verdin bize. İkisi de tatlıydı.
Ama benim kokteylimde tam tatlı bir tat yoktu. Onda hafif bir mayhoşluk vardı.
Şeker oranı tam benim damak zevkime göreydi.
Ve makaron böyle çikolatalı ya da işte böyle fındıklı çikolatalı kurabiye gibi bir şey değil ki. Makaron az glutenli o şekilde olan bir kurabiye stili denilebilecek bir üründü.
Az gluteni vurgulamanın bir sebebi var mı?
Ya sonuç olarak
Kızlar bir şey söyleyeceğim
Evet var.
ikisi de...
ya.
Ney mesela?
Az glutenli. Mesela bu çikolata değil mi?
Biz glutensiz yaşam yarışmasına mı geldik?
Sırf çikolata.
Ne alaka?
Biz glutensiz yaşam yarışmasına gelmedik ama çikolatayla çikolata, çikolatayla çikolata bana ağır geliyor.
Benimki daha az glutenli, seninki daha çok az gluten. Ya Allah aşkına yorum yapıyorsun, düzgün yorum yap ya.
Bana ağır geliyor. Bence sen kendine çelişme.
Tam ağır ağır geliyor diyebilirsin.
Nasıl yorum yaptığına dikkat et.
Ağır geliyor diyebilirsin.
Ağır geliyor. Bu ne yapıyor?
Ama gluten diyor ki ben ne alaka ya?
Beni komaya sokuyor. Glutensiz de hayatım, makaron çok glutenli bir şey değil yani.
Tamam, glutensiz diyet ürünüydü herhalde.
Tuğba'cığım yeme o zaman.
Yemiyorum zaten tatlını. Böyle bir misafirperverliği de kabul etmiyorum. Buna da ona göre puanlama yaparım. Bilgin olsun.
Tuğba'cığım puanımı etkileme. Yani ye, ben sırf komaya girme diye hani yeme dedim sana.
Korktun mu kız puanı etkileyecek diye?
Ağzından çıktım bir kere.
Yok kız, gerçekten yiyebilirsin yani.
Yeme dedin. Yeme dedin. Yemem. Yemem.
Esra'cığım bir peçete koysaydın bari. Bak biz bir haftadır bunu konuşuyoruz.
Gerçekten.
Bir peçete yok. Ağzımı sileceğim, peçete yok.
Son gündesin, buna dikkat etmen gerekiyordu kesinlikle.
Bununla mı sileyim? Yani bununla mı sileceğim?
Evet, o konuda bir şey diyemiyorum.
Ya bunları bak bir şey söyleyeyim mi? Aramızda en şanslı sendin. Yani her şeyi biz konuştuk bir hafta boyunca. Bunları dikkate alabilirdin. En azından buraya bir peçete koyabilirdin. Yani şu kelebekli detayı koyacağına bir normal peçete koysaydın.
Bence bir yandan da en şanssızı sendin. Çünkü herkes buraya strateji yaparak geldi.
Bu konuda katılıyorum.
Bu kadar net. Cuma gününe kalan yarışmacıya maalesef ama maalesef gelinler kendi aralarında strateji uygular.
Tuğba'cığım, cuma günü yarışanlar şanssız değil, bilakis hafta boyunca yapılan eleştirilere karşı önlem alma şansına sahipler.
Bu bir yarışma, herkes yapar.
Bu yarışma. Bunu herkes yapar. Ben de yaparım. Sen de yaparsın. O da yapar, o da yapar. Herkes yapar. Doğru mudur?
Doğrudur,
Doğru.
Ben mantıksız ve boş bir yorum yapmadım.
katılıyorum.
Altını doldurdum, sebebini sundum ve sana sundum.
Doğruya doğru deriz hayatım.
Sunuma dönelim. Dediğim gibi peçete istiyorum şu an, rica etsem bir peçete alabilir miyim? Ağzımı silmem gerekiyor. Peçete yine yok. Genel olarak bu okey, tadı güzel, bu da güzel ama ikisi bir fazla olmuş.
Aynen öyle.
Yani standart. Teşekkür ederiz.
Ama sunum tabağın olarak güzel.
Güzel yani. Uyum olarak sadece şu peçete hariç.
Şunlar hariç yani bunlar
Sunum tabakların fiyatları nedir Esra'cığım?
çok kötü.
Sunum tabaklarım bana hediye.
Çok renkli.
Peki bu zevksiz peçetelerin fiyatını öğrenebilir miyim?
Bardakların?
Senin üzerine de çok uydu bu arada.
Bu sunum
Beyaz ve altın görünümü.
Gold.
<laughs> Şunu da sana verelim.
Yok, tesadüf sana gelmiş. Sunum tepsilerim ve peçeteliklerim ikisi de bana aynı kişiden hediye geldi.
Bize uygun yok. O sana. O sana.
Bardakların?
Takımımın içindeydi. 3000.
Bu arada ben tatlıyla ilgili yorum yapmak istiyorum. Daha önce hatta hiç yememiştim. Hatta yapmayı da düşünüyordum bir ara nasıl tadı falan diye. İlk defa yiyorum. Gerçekten çok güzel yapmışsın. Eline sağlık.
Evet.
Tatlının tabakları ne kadar?
Bana yeme dediğin için tabii ki ben tadına bakamıyorum doğal olarak.
Ben sana şeker komasına girerim dediğin için söyledim.
He, tamamen iyi niyetinden yani.
Yoksa tabii ki.
Şüpheliyim, o yüzden yemiyorum.
Tabii ki.
Şaibeli durumlar beni çok rahatsız eder her zaman.
O yüzden yiyebilirsin. Kız ye.
Yemem, teşekkür ederim.
Ye ye. İstiyorsan kendi ellerimle yedirim. Hem de akışkan olduğunu böyle şeyini görmüş oluruz.
E hadi bir kaşık ver o zaman.
Bu tatlıya neden kaşık tatlısı dendiğini bilen var mı?
Bunun özelliği akışkan olması ama şu an üstündeki kreması donduğu için biraz şeyi sosu şöyle vereyim.
Üzerime dökme.
Nasıl olmuş?
Gayet güzel olmuş, beğendim.
Tatlı kaselerini ne kadar aldın Esra?
Afiyet olsun. Onlar da takımın içinde.
Yemek setiyle bir değil mi bu?
Kaşıkların çok güzel ama.
Peçeteler peki?
Kaşıklar güzel ama o mat gold, bu parlak gold. Bunun uyumuna dikkat etseydin.
Ay, sıkıldım bu durumdan.
Neyine sıkın hayatım?
Peçete peki ne kadar fiyatı?
Yorum yapmaya geldik. Yorum yapıyorum. Niye bir şey söylüyorsun?
Parlak gold'la bak.
Her zaman bana muhalefetsin. Bir sakin ol.
Bak.
Benim yoruma karışma ya.
Bak, parlak gold'la mat gold'un arasında fark yok.
Bu arada evet
Var hayatım. Al bak.
Fark yok.
yok.
Yakınlaştırabilir
Yani
Fark yok.
misiniz?
şöyle
Bir dakika.
Hayır, öyle fark.
uyuyor en azından.
Nesi uyuyor?
Ya bu şekil farktan.
Ay.
Damladı.
Aa, kızın halısını batırdı.
Sorun değil, sorun değil. Hayır, hiç sorun değil.
Rezalet.
Göstermek için senin yüzünden oldu.
Merve'nin halısı damlasaydı yanmıştık bence.
Aynen.
Aynen öyle. Kesinlikle katılıyorum.
Kovmuştu bizi evden.
Kesinlikle öyle.
Kesinlikle katılıyorum.
Evden bizi kovmuştu.
Sorun değil.
Hemen derdim onu
Silebilirim istiyorsanız bez
Sorun, hiç sorun değil.
götürüp kapıda yıkayalım.
getirirseniz.
Teşekkür ederiz sunum
Teşekkür
Teşekkür ederiz.
için.
ederiz sunum için.
Afiyet olsun tekrar.
Eline sağlık bu arada.
Afiyet olsun.
Sunum için söyleyecekleriniz bitti mi hanımlar?
Bitti.
Bitti.
O zaman haftanın son salonunu yorumlamaya geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.